Pek yok mu bak diyor. Pek yok mu bak ne demek?
Ne bileyim kanka, çek artık amına koyayım. Ha?
Sen misin lan hoca lan?
Evet benim, çek artık amına koyayım. Arkadaşın adamın ismi ne söyle.
Hadi bir daha at, bir daha ağlama, bir daha at.
Salak çekemezsin, adamın ismi ne?
Ha. Twister'ı.
Ha?
Önünde polisler var, elinde silahla komiser var.
Tutuyorum.
Eren, Eren, Eren al.
Adam geldi. Halep kendi üstündekileri de at. Kılıcını falan at. Bekle okluyorum.
Eren al.
Sal okluyorum. Sal okluyorum.
Eren al. Time setleri.
Kılıcı attım. Kılıcı attım al.
Eren aldın mı?
Kılıcı attım al.
Oğlum ben set koyacağım.
Almamışsın.
Benim setler kaldı. Eren götürüyor. Eren kendi setimi atmadı Eren. Lan ben kendi setimi atmadım.
Kendi setini atmadı adam.
Attım.
Abi adamların hareketleri göreceksin.
Orası çocuk. <laughs> Kapatıyorlar.
Adamlar anında öldürüyor.
Arkanda Halep tut onu.
Halep geldi. Pot basım Halep.
Kapattı.
Attınız mı her şeyi?
Zaten biz
Evet
Attık attık.
yapmışız.
benim, çek artık amına
Malları kapattık.
Olan olmuş ve zamansız yaşam.
koyayım. Arkadaşın adamın ismi ne söyle.
Yasa doymuş bir
Yayın
Kanka potlar var.
hayat bırak arkanda bize.
Bekle bekle. Yayla kaçabilir miyim acaba?
Seni tutacağız. Seni tutacağız. Kenara çekil. Onunu sikim pot atıyorum.
Adamlar anında attı.
Kaçtım tut. Adam da beni okluyor. Aşağıdan biri okluyor. Oklayanı öldür, okunamadım.
Kanka potlayamıyoruz kendimizi.
Öldüm ben. Ben öldüm. T P Vientes. Eren çeksene. <laughs> Eren çeksene.
Öldüm ben de öldüm.
Sik. Eren çeksene. <laughs>